Bir kayak montunun kesimi. Bu çocuk grubunda aynı zamanda hani kayak kıyafetlerinde çocuğundan bir yaştan itibaren istenilen yaş grubuna da ölçüyü özel hazırlıyoruz. Ya şöyle yurt dışındaki fiyatlara göre değerlendirdiğimiz zaman 3'te 2 oranda daha uyguna alıyorlar bizde. Hem kargo bekleme süreleri yok. Fiyat olarak da hem daha makul, işlevsel olarak da daha işlevsel ürünlere sahip olmuş oluyorlar. Bu kayak tulumunun sadece paça kısmı. Biz bunu pasta şeklinde toplu bir şekilde serim yapıyoruz stoklarımız için. Bu paça kısmı şu an ortalama günlük 15-20 adet kayak tulumu üretiyoruz. Bunlar kendi üretimimiz, tasarımlarımız. Bunlar kayak montlarımız. Bu şekilde kaşe kabanlarımız. Bunlar 5 katmanda oluşuyor. 20.000 milim basınca dayanıklıdır. Erkek ve kadın ürünü olarak hem takım hem tulum olarak kayak koleksiyonlarımız mevcut.
Onlar satışa hazır değil mi zaten?
Evet, hepsi satışa hazır. Kendi tasarımımız dijital baskıdır. Şöyle bunlar özel kumaşlardır. Kesinlikle su geçirmez. İnanılmaz derecede talep var. Hem ürünlerimiz işlevsel olması, hem fiyat olarak da daha uygun olması. Antalya Fashion Week'te defilemizde sergilemiş olduğumuz koleksiyonlarımızdan bir tanesi. Aynı zamanda abiye üzerine de şu şekilde özel tasarımlar hazırlıyoruz. Balık elbise yine Antalya Fashion Week defilemizin bir ürünüdür.
Arabada alınmış.
Ya benim küçüklükten beri hani bu gibi el sanatlarına, el işçiliğine hevesim vardı ama bu bölüme lisede hazır giyim bölümüne geçmem tamamen tesadüf oldu diyebilirim. Ama sevdiğim bir meslek oldu içine girdikten sonra da ve üniversiteyi de bu dal üzerinde gitmeyi planladım. 9 Eylül Üniversitesi Hazır Giyim Moda Tasarım bölümünü bitirdim. Bitirdikten sonra özel sektörde biraz daha kendimi geliştirmek istedim. 2000'lerde oluşan ekonomik krizden dolayı zam alamamaya başladık. Maaşlarımız düzensiz yatmaya başladı. Biz bunu çalıştığımız işverenle görüştüğümüz zaman hani bize buradan çıksanız size kim iş verecek gibi bir cümle sarf etti. Bunun üzerine ben kendi işimi kurmaya karar verdim.
Karar verdim.
Tabii bu süreçte sadece ailem benim yanımdaydı. Kardeşlerim, annem, babam, onlar en büyük destekçim oldu. 20 metrekarelik bir dükkan tuttuk. Bütçemize sadece o yeterliydi çünkü. O da ablamdan almış olduğum 1000 TL ile başladım. Çünkü maaşımı dahi alamamıştım. Bu vesileyle bir başladık ve çevremde hiç kimse bize inanmadı yani. İki makinayla iş yerimi açılır. Hep kimse yanımızda olmadı ve motive de edilmedik. Ama ben ve ailemin desteğiyle biz bu iş yerimizi kurduk. 2013 yılında iş potansiyelimiz çok artmaya başladı ve o dükkan bize artık küçük gelmeye başladı. Biz bu şu anki mevcut dükkanımıza taşındık. Daha sonra Koneskop'la tanıştım. Koneskop'tan almış olduğum kredi sayesinde dükkanıma kiracı olarak girmiştim. Ama dükkanımı satın alma imkanı bize sunuldu. Hayallerimiz daha hızlı bir şekilde gerçekleşmeye başladı. Pandeminin patlak vermesiyle beraber biz 3 ay gibi bir sürede dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Çünkü önümüzde ne olduğunu göremiyorduk. Bu süre zarfında biz e-ticaret üzerine eğitimler aldık. Nasıl yapabiliriz? Web sayfamızı kurduk. Bu şekilde e-ticaret hayatına geçmiş olduk. Kendi koleksiyonlarımızı çıkardık ve özellikle işte bu kaya kıyafetlerinin üretiminde pandemide bizi ayakta tutan bir sektör olmuş oldu. Yeni bir sektör keşfetmiş olduk. Ya bu kaya kıyafetleri aslında bir müşterimin talebi üzerine hani bu modeli bana dikebilir miyiz? Çünkü fiyat çok çok farklıydı. O şekilde doğru kumaş araştırması yapıp ona bir ürün diktik, hazırladık. Bunu biz kendi Instagram sayfamızda diktiğimiz ürünleri paylaşıyoruz. <clears throat> Paylaştırdığım zaman da inanılmaz derecede talep olduğunu gördük. Yani herkes yazıyor, fiyat ne kadar, ne kadar sürede hazırlanıyor.
Çünkü pahalı herhalde diyorsun.
Evet, çünkü ürünler pahalı. Ondan sonra biz o sezon sadece kişilerin bize göndermiş olduğu modelleri biz uzak dikim olarak onlara hazırlayıp gönderdik. Ve talebe yetişilmeyecek boyuttaydı. Ertesi yıl kendi koleksiyonumuzu çıkardık. Kendi markamızla. Yurt dışındaki gelen fiyatlarla kıyaslayamıyorum bile çünkü çok çok altında bizim ürünlerimiz. Ama aynı işlevsellikte, yani su ve rüzgar geçirmiyor, sıcak tutuyor. Bu tulumların üzerine müşterilerimiz ince bir içlik tercih ettiği zaman kesinlikle mont bile giymelerine gerek yok. Bunlar müşterilerimize de bize Dönen olumlu dönüşlerdir. Ve hem daha kısa sürede mal ediyoruz. Bunun dışında işte Almanya, Fransa, daha çok Balkan ülkelerinde falan bize çok talep oluyor. Bu tamamen bizim böyle bir oluşumumuzla ortaya çıktı. Evet, ilk başlatan biziz ve Türkiye'de ilk kayak defilesini yapan da biziz. Geçen Mayıs ayında ilk kayak kıyafeti defilemizi de Antalya Fashion Week haftasında değerli moda severlere sunduk. En büyük hedefim yine kişi özel tasarıma devam etmek ama kendi markam çerçevesinde yurt içi ve yurt içinde daha geniş bir zincire ulaşmak, daha iyi bir satış platformlarında kendi markamla satışlarımızı sunmak. Biz sıfırdan başladık ve hiçbir zaman pes etmedim. Kimse bize inanmasa bile ben kendime inandım. Kendi doğrumdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Herkes yapamaz edemez derken biz iki makinayla başladık. Şu an yani bu hayalimin gerçekleştiği sadece belli bir noktası. Hedefimiz daha büyük. Daha çok iş istihdamı sağlamak.